Merhaba arkadaşlar, bu videoda Huawei telefonlarda gece modu, karanlık mod, koyu mod, yani herhangi bir adlandırabilirsiniz. Ee, nasıl yapılırından bahsedeceğim. Öncelikle bu herhangi bir uygulama yükleyerek yapılmıyor arkadaşlar. Ee, Android on versiyonunda telefonun kendi işletim sistemine yükleniyor bu. Ya ben Huawei P otuz Lite kullanıyorum. Aldığımda dokuz vardı, Android dokuz. O zaman yoktu. on sürümüne güncellediğim zaman e, telefonun komple koyu mod yapma özelliği geldi ve ayrıca uygulamalar da yapıyor. Siz de Android ona güncellediyseniz bir kontrol edin. Sizin de telefonunuza gelmiş olabilir. Öncelikle arkadaşlar yukarıdan uygulama ekranını aşağı indiriyoruz. Burada gözükmüyor zaten. Şurada kalem işareti var yukarıda, ona tıklıyoruz. Şurada koyu mod. Sizin telefonunuzda da vardır, bir kontrol edin. Koyu mod varsa e, telefonu koyu moda çeviriyor. Karanlık mod yapıyor. Bazı uygulamalarda da geçerli oluyor. Bastığımız zaman şöyle görünüyor zaten koyu modda. Bitti diyoruz. Bunun arkadaşlar mesela takvim, yani kendi uygulamalarının hepsi neredeyse koyu moda giriyor. Hesap makinesi. Mesela WhatsApp'ta da oluyor koyu mod. Telefonda gene oluyor. Mesajlarda oluyor. Uygulamalarda, Instagram'da oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an koyu moda geçti. Instagram'da da koyu mod oluyor. Facebook'ta olmuyor mesela. Twitter'da olmuyor. Onların kendi koyu mod özelliği var. Telegram'da oluyor. Bu şekilde arkadaşlar çoğu uygulamada kullanabiliyorsunuz. Ee, Android on gelmeyen telefonlarda da Google Play'e Dark Mode yazıp oradan da çeşitli uygulamalar var. Onları indirebilirsiniz. Bu şekilde Android on yüklenen telefonlarda da kullanabilirsiniz. Belki bazı telefonlarda dokuz sürümünde de vardır. Bir kontrol edin gene oradan. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa, Huawei ile ilgili çekmemi istediğiniz bir video olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kolay gelsin.